altmış sekiz ayni bağış depomuz var deprem bölgesi genelinde. Bunun dışında on altıda yurt dışından gelen bağışları, e, depoladığımız ve tasnifini hemen, e, bölgeye sevk etmeden yaptığımız, e, daha çok gümrük kapıları, e, yakınında, Edirne'de, İstanbul'da, e, olmak üzere, Tekirdağ'da olmak üzere on altıda yurt dışı depomuz var. E, toplamda seksen dört, e, aynı bağış depomuz var bugün itibariyle. Değerli arkadaşlar, sadece bizim bakanlığımız, e, uhdesinde bu depolarda bugüne kadar on yedi bin beş yüz otuz tır, e, aynı yardımı, e, indirmişiz, boşaltmışız. Bu sadece bizim bakanlığımızın yaptığı çalışma. Bunun dışında AFAD'ımızın kendi, e, ha, e, barınmayla alakalı depoları, diğer kurumların, e, çeşitli, e, kurdukları depolarla beraber bütün vat-, e, hizmetimizi vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Depolarımızı, e, tasnif ettikten, gelen ayni bağışları yerleştirdikten sonra bu ayni bağışların hızlıca vatandaşlara ulaştırılabilmesi için özellikle çadır kentler ve konteyner kentler, e, içerisinde ve yakınlarında sosyal marketler kurduk. Bugün itibariyle iki yüz üç sosyal marketimiz var. E, sosyal market olabilir ki vatandaşlarımızdan bir kısmı sosyal marketlere ulaşamayabilir. Yaşlı olur, engelli olur, küçük bebeği olur, biraz daha kırsalda yaşıyordur ki buralarda da var aslında. Dolayısıyla bu vatandaşlarımız için de on adet gezici sosyal market oluşturduk. Büyük tırları sosyal markete dö-, dönüştürerek çeperlerde, köylerde, daha kırsal kesimlerde veya vatandaşımızın ulaşamayacağı yerlerde gezici sosyal marketlerimizde vatandaşlarımıza bu aynı yardımları, ihtiyacı olan malzemeyi dağıtmaya, ulaştırmaya devam ediyorlar.